Grubun en genç üyesi Ayşe Hanım. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisi. Bu tip oyunlarda da of.
<laughs>
Çevresinde zaten kelimatör olarak tanınırmış. Niye güldünüz o kadar? Öyle dedi yani, hani arkadaşınız dedi ki çok iyi bilir bu oyunları. Çok ciddi sonuçlar alacağına eminim.
Bakalım göreceğiz.
Hatta ben şimdiden kendisini müstakbel şampiyon olarak ilan edebilirim dedi. Size güveniyor.
Yani teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben de güveniyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Siz kendinize güveniyor musunuz?
Yani güveniyorum, güveniyorum.
Yani dört harfli bir kelime.
Ben de güveniyorum. <laughs> Evet.
dokuz bin diyelim.
Diyelim biz de.
Çünkü bakın biraz önce hani soruları değerlendirin lütfen dedim.
<laughs>
Cihan Bey'in soruları evet zor sorular da vardı ama uygundu bana dediniz.
Evet.
Cihan Bey her şey yolunda gitseydi dokuz bin yapıyordu.
Daha sanki evet. Evet. Yapıyordu.
Demek ki siz de yaparsınız.
Son, sonuncusu biraz şeydi, evet aynen.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Olumlu bakalım. Başımıza da güzel şeyler gelsin.
Bakalım aynen. Aynen. Tamam.
Ayşe Hanım'ın ilk sorusu. Erkek keçi.
Teke.
Çok güzel. Gelsin yeni soru. Biraz böyle denizcilikle ilgili. Yardımcı hizmet personeli olarak görev alan yeni yetme gemici.
Miço muydu?
Neydi bu?
Miço. Miço.
Miço'dur efendim. dört yüz puan daha. Beş harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Televizyonda programlar için ayrılmış özel zaman dilimi. Sabah nokta noktası, akşam nokta noktası, haber nokta noktası, çocuk nokta noktası.
Bülten değil. Kanal her saati. Bir harf alayım.
Aldık bir harf. Periyot gibi böyle ama daha bizden bir kelime.
Bir harf daha alayım.
U var.
Ha, kuşak.
Kuşak, kuşak, sabah kuşağı, haber kuşağı.
Evet doğru.
Beş harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Haydi gelsin. Dolayı. Eş anlamlısı nedir acaba bunun?
Ötürü.
Ötürü. Ondan dolayı, bundan ötürü. Gayet güzel. Beyefendinin söylediği kadar varmış yalnız Ayşe Hanım. Buyurun efendim, yeni soru geliyor. Sabır ve eğlenceyi aynı potada eriten bir oyun türüdür.
Satranç değil.
Sabredersiniz, ancak öyle eğlenirsiniz. İki kelimeden oluşuyor.
Ha.
İngilizcesi daha yaygın kullanılıyor.
Ha, yapboz.
Yapboz altı yüz puan değerinde. Her şey yolunda. Altı harfli cevaplar bitmek üzere. Buyurun şöyle bir soru sorduk size. Simge, Fransızca kökenli eş anlamlısı.
Amblem değil. Simge. Logo değil. Hmm. Ne kadar zaman?
Bulursunuz.
Ya zaman mıyım şu an? Ona göre düşüneceğim.
İyi.
Tamam.
Gayet güzel.
Simge. Fransızca.
Evet. Ve yaygın kullanılıyor.
Simge.
Simge kadar yaygın kullanılıyor. Simge bir kadın ismi.
Amblem değil de.
Belki ondan daha fazla kullanılıyor.
Bir harf alayım ya.
Aldık bir tane harf.
Ha, sembol mü?
Keşke almasaydık. Daha M görünür görünmez.
M'yi görünce. Aynen.
Cevap belirdi Ayşe Hanım'da. Bir şey olmaz. Nazar boncuğu olsun. Şu ana kadar üç tanecik harf aldınız efendim.
Olsun.
on iki tane daha alabilecek durumdasınız. Sakın ha.
Hadi bakalım. Yok o kadar. Bakalım inşallah gerekmez.
<laughs> Buyurun, yenisi geliyor.
<laughs> Diyelim.
Yine dümdüz soru. Hicap duymak, utanmak.
Utanmak. Utanmak.
Böyle kısa kısa yedi harfli cevaplarınızın soruları geliyor. Bu biraz daha zıpırca. Alafranga cambaz.
Akrobat.
Tebrik ederim.